Tesisatçı Genç'ten herkese merhaba. Bu videomda sizlere yarım parmak 3/4 ya da bir parmak bir boruya diş nasıl açılır? Demir boruya bir diş nasıl açılır sorularına cevaplandıralım hep beraber bir şekilde. Demir boruya diş açmanız için bir makine teşkilatınızın olması lazım. Ya manuel ya da elektronik bir makineniz kesinlikle ve kesinlikle olması lazım. Evde kendi yöntemlerinizle diş açmanız biraz imkansız diyebilirim. Bizim şimdi makinemiz mevcut. Bu makinemizin, ayaklı makinemizin paftamız diyoruz buna. Bunun misal borumuz şöyle bakmış olduğumuz zaman en küçük borumuz 1/2 borudur. 1/2 3/4 bir parmak dememizin sebebi demirdir. Eğer bu borumuz plastik olsa 20, 25, 32 olarak katlandırabiliriz. 1/2 demir borumuzda makinemizin 1/2 dişe göre de ayarlanmak zorundayız. 1/2 dişe ayarlanmış bir şekilde makinemizin tam kurulumu şeydir. Şimdi borumuzda herhangi bir şekilde diş vesaire hiçbir şey yok. Makinemizi yaklaştırıyorum şimdi parkuruna. Makinemizin biraz sesli. Burada biraz ses gelecek. Tamamen otomatik. Makinemiz borumuza dişi açtı. Kesme yağı kullanır makine, fazla yağ geri aktarma yöntemiyle geri kullanır. Fazla bir yağ tüketimi de yoktur. Yağsız kesemez zaten. Dişimiz de gayet güzel bir şekilde temiz bir dişimizi açtı. Makine parkurunuz olmadan bir boruya diş açmanız imkansız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakınız.